Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes ama enfes bir dana ciğeri tarifi paylaşacağız. Kardeşim Serdar ile birlikte yapacağız bugün. Şimdi hemen malzemeleri sayıyorum. 1 kilo dana ciğeri, 3 adet domates, 4 adet sivri biber, 4 adet soğan, 2 tanesi içine doğranacak, 2 adet halka soğan olarak, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı sumak, 1 çay kaşığı isot, 1 çay kaşığı pul biber ve 2 çay kaşığı tuz. Sunum ve süs için domates ve maydanoz.
Merhaba arkadaşlar. Biberlerimizi doğramaya başlıyoruz. İnce ince. Bu arada efsanevi bir ciğer tarifimiz olacak. Sakın kaçırmayın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Bu arada.
Evet, ben normalde ciğer hiç sevmeyen biriyim. Ama kardeşim bize tattırdığından bu yana ciğer sevmeye başladık. Çocuklarım da ben de.
Domateslerimizi doğruyoruz. Tabii suyunu ziyan etmiyoruz. Suyu önemli çünkü ciğerin içerisinde.
Hı hı.
O kadar sormuştun abla yani bu ciğerin tarifini versene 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 diye.
Evet.
İşte vermeli değil görmeli oluyor bazı şeyler.
Aynen.
Evet, şu anda yaptığımız işlem ise
Şimdi tavaya yağı koyduk, ciğeri koyduk. Şimdi
mühürleme işlemini yapıyoruz. Bu mühürleme işlemini neden yapıyoruz?
hı hı.
Bu suyun arıtamadığı kanı yemek pişerken içine ağır bir koku siner normalde bu işlemi yapmazsak.
Hı hı.
Bu suyunu alıp suyunu çektikten sonra işte gördüğünüz gibi o suyunu boşaltmamız lazım.
Hı.
O suyla eğer pişerse yemek o ağır koku, itici koku yemek yemenize, bu ciğeri yemenize engel olur. Onun için ciğer sevmeyenler de bu yüzden sevmiyorlar zaten.
Evet, ben normalde ciğeri sevmiyorum. Şimdi diğer tavamıza yağımızı ilave ediyoruz.
Burada öncelikle soğanlarımızı, çünkü bunlar hiçbir sebze aynı zamanda aynı oranda pişmezler. Bunların sıralaması var.
Hı hı.
Önce soğanımızı koyuyoruz.
Hı hı.
Birazcık öldürüyoruz. Hafiften sararana kadar.
Evet.
Şimdi biberlerimizi, yani bir 3 dakika 4 dakika sonra biberlerimizi koyuyoruz. Biberlerimizin de ölmesi lazım birazcık.
Şimdi biberlerimiz soğanla karamelize oluyor. Şimdi bunu pişirdikten sonra ciğeri üzerine ilave edeceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Hı hı.
Şimdi ciğerimizi ilave ediyoruz.
Evet.
Soğanlarla biberler ciğerlerle beraber karışsın diye, beraber pişsinler diye bir 5 dakika bu şekilde pişiriyoruz.
Hı hı. Evet. Bayağı da bir baharat koyuyoruz içine, değil mi?
O baharatlar birazdan koyacağız.
Evet.
Onlar damak zevkinize kalmış artık yani.
Bu arada bunu nereden öğrenmiştin?
12 sene yurt dışında kalmak kolay bir şey değil. Yurt dışı kültürü bizim kültürümüzle aynı da değil.
Hı hı.
Mecbur kalıyorsun öğrenmeye.
Hı hı. Şimdi
Kendi yetilerimiz, yeteneklerimizle alakalı biraz da.
evet. Çok güzel.
Yani aç kalmamız gerekiyor biraz.
Hı hı. Çok güzel kokuyor.
Domateslerimizi ekliyoruz şu anda.
Evet.
Biraz da bu şekilde karıştırıyoruz.
Hı hı. Ortalama kaç dakika pişecek?
25 dakika.
25 dakika.
25 dakika ile 30 dakika arası ama 25 dakika yeterli olacaktır.
Hı hı.
Suyunu çektikten sonra zaten servise hazır olacak.
Hı hı.
Tabi bu şekilde servis etmiyoruz.
Evet. İzleyip göreceğiz.
Şimdi baharatlarımızı atıyoruz.
Isot şimdi.
Evet, 2 tutam isot.
Yani 1 çay kaşığı isot.
Evet. Sumak. Isot değil yalnız.
Hı hı. Pardon.
Evet. Şimdi sumağımızdan. Tabi bunu fazla atmıyoruz çünkü acısı çok olur.
Isot.
2 tutam. 2 tutam sadece, fazla değil yani.
Hı hı. Hı hı. Şimdi pul biber.
Pul biberimizi atıyoruz, evet.
İnanılmaz güzel kokuyor.
Karabiberimizi ekliyoruz.
Evet. Bu da 1 çay kaşığı.
2 çay kaşığı. Tuzumuzu yine 2 çay kaşığı olacak şekilde, yani 2 tutam gibi.
Hı hı. Hı hı. Tabii baharatsız sevenler bunu ayarlayabilirler kendilerine göre.
Damak zevkine kalmış insanların.
Evet.
Karıştırıyoruz. Şimdi domatesler suyunu salacak.
Hı hı.
Evet, salmaya da başladı yavaş yavaş. Şimdi sunumumuz için
Hı hı.
hazırladığımız, daha önceden hazırladığımız halka soğanları yağda kızartıyoruz. Hafiften ölmesini sağlıyoruz.
Evet.
Sararmasını sağlamak için yağımızı ekliyoruz çok az.
Hı hı. Evet, o yüzden 4 adet soğanımız vardı.
Evet. Bunun 2 adedi sunum için. Soğanlarımızı halka halka şeklinde diziyoruz.
Evet. Tabii şunu da belirtelim. Hani masamızda çocuklarımız olabilir. Küçük çocuklar olabilir. Daha az baharatlı da. Tüm baharatlar konulması gerekir baharatların, fakat ölçülerini kendilerine göre ayarlayabilirler.
Aynen öyle.
Evet. Soğanları da böyle diziyoruz.
Evet.
Hı hı.
Yalnız ablacığım sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ciğeri dünyanın hiçbir yerinde yiyemezsin.
Evet. Ben gerçekten öyle düşünüyorum. Şimdi bir kontrol edelim.
Evet, bir karıştırıyoruz tekrar bir harmanlansın diye. Çünkü bütün tatların alınması lazım. Yani biber tadını da alman lazım, ciğer tadını da alman lazım.
Hı hı.
Domatesi görmesen de domatesin tadını da alman lazım.
Evet.
Bütün baharatların tadını eş zamanlı ağzında hissedebilirsin yediğinde.
Evet.
Biraz zahmetli bir iş, emek isteyen bir iş ama emek verilen bütün işler çok güzel olmuştur şimdiye kadar.
Çok güzel olur. Evet, soğanlarımız da oluyor.
Evet, soğanlarımızı yavaş yavaş ölen soğanlarımızı alıyoruz ayrı bir tabağımıza.
Alıyoruz. Hı hı.
Bu arada çok az kaldı.
Evet.
5 dakikamız kaldı yani.
Evet.
Tekrar bir karıştırıyoruz. Pişmiş olması gerekiyor şu anda. Çünkü suyunu bayağı bir saldı çekti.
Hı hı.
Evet ve pişti, mükemmel gözüküyor şu anda.
Hı hı. Evet, tabağımız hazır. Çok güzel oldu. Çok güzel kokuyor. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık kardeşim.
Afiyet olsun. İzleyenlerimize de beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen.
Çok teşekkür ederiz.